Her şey bu topraklar için.
İki kök arasını yetmiş santime ayarlayıp yeniden çakıp bir ip çekelim. Tekrardan bu taraf marulları dikeceğiz.
Böyle de sıkıntı var. Su var mı?
Tam yarış havası.
Bütün arkadaşlara başarılar dilerim.
Çapa boyu kaç santimdi?
Yok, sensörde şu an bir sıkıntı yok.
Müdahale sürenizi başlatıyorum.
Oldukça yorucu ve tozlu devam ediyor. Bayağı yorulduk ama gayet güzel devam edebiliyoruz.